Merhabalar sevgili dostlar, kıymetli takipçilerim, çok değerli, her zaman beni yalnız bırakmayan sevgili arkadaşlarım. Evet, güzel bir yeni ay diliyorum öncelikle. Başak Burcu'nun 21 derecesinde. Evet, Uranüs'ten üçgen alan, Jüpiter'den destek alan, aynı zamanda Plüto'dan güçlü bir destek alan fakat Neptün'le ve Satürn'e karşıtlık yapan enteresan bir yeni ay günündeyiz. Ve bu yeni ay hemen 15'ine geçtiğimizde sabah karşı hemen saatini söyleyelim sizlere 03 sıralarında meydana gelecek. Bu yeni ay 21 derecede ve önemli bir sabit yıldızla kavuşuyor. Denebola dediğimiz. Önce hemen onunla başlayacağım. Denepola'nın hemen kitaptan size aslında gözünüzün önünde okuyorum. Bakın neler getirebilirmiş. Denebola sabit yıldızı 21 derece 37 saniye Başak Burcu'nda, Venüs ve Satürn karakterinde. Anahtar kelimeleri şunlar: umutsuzluk, pişmanlık, kamusal utanç, mutluluğun öfke haline getirilmesi, kötü konumlar ile hayal gücü eksikliği, umutsuzluğa dönen sevinçler, doğal felaketler, afetler, istenmeyen zor iş planları, iş ortaklıkları da diyebiliriz. Evet, böyle bir etkisi var. Dolayısıyla tüm astrolog arkadaşlar da doğal afetlerden bahsettiler. Salgınlardan da bahsettiler. Tıpkı benim gibi daha önceki yayınlarımda söylemiştim. Evet, bunlar olasılıklar arasında. Fakat burada eğer bir umutsuzluk varsa, bir karamsarlık varsa bunu biz kişisel olarak kendi irademizle, gücümüzle, pozitif enerjimizle değiştirebiliriz. Yani umutsuzluğa düştüğümüz an hemen bir motivasyon kaynağı bularak kendi hedeflerimize tekrar adapte olabiliriz. Yani burada bu Denebola sabit yıldızın elbette ki toplumsal olarak bazı etkileri mutlaka olacaktır. Ama biz kişisel anlamda tüm izlediğiniz, dinlediğiniz yayınlarda böyle bir umutsuzluğa lütfen kapılmayın. Çünkü karamsarlık yok. Asla çözümsüz hiçbir şey yoktur hayatta. Her şeyin bir çaresi vardır. O yüzden pes etmeyeceğiz. Başak Burcu çünkü çalışmak, didinmek, bir durumu, bir konuyu veya bir eşyayı da olabilir bu, evle, işle, her şeyle ilgili konuda yeniden ortaya çıkarmak. Planlı bir şekilde hareket, organize işler. Hiç unutmayın. Eğer iyi adapte olursanız, organize olursanız bu umutsuzluğumuzu yeniden umuda çevirebiliriz. Burada yapmamız gereken nedir? Eksiklerimizi tamamlamak. Çünkü süreç olarak önümüzdeki özellikle 12 gün boyunca bizim yaşamımızda eksik olan konular gündemimize gelecektir. Tadilat, tamirat, işler, temizlik, hijyen, bakım, Özellikle tabii ki başta sağlık, sağlıkla çok ilgilidir bu özellikle Başak Burcu'ndaki yeni ay. Burada çok da güçlü açılar var. En başta söyledim, gördüğünüz gibi Plüto'dan, Jüpiter'den olumlu destek alıyor. Tabii ki önlemlerimizi alacağız. Nasıl önlemler alacağız? Burada mesela Neptün'ün karşısından geçiyor. Özellikle tabii bir takım yörelerde diyelim daha çok toprakla uğraşan arkadaşlar, tarımla ilgilenenler olabilir. Denizlerde, sularda, balıkçılar mesela veya denizlerle ilgili başka işler yapanlar veya buralara yakın oturanlar. Sulardan gelebilecek tabii ki zararlara karşı dikkat edeceğiz. Ne yapacağız? Bağışıklık burada çok önemli. Sadece su değil. Aynı zamanda Başak biliyorsunuz evcil hayvanlarımızla çok alakalıdır. Sokak hayvanları da bunlara dahil ama hayvanlarla ilgili konular çok çok daha öne çıkacak. Belki de hayvanlarımızın özellikle mesela evde beslediğimiz hayvanlarımızın da olabilir. Dışarıdaki yaşayan dostlarımız için de olabilir. Onların bakımları, sağlıkları, onların bir takım bakterilerle mesela sağlık sorunları yaşaması ve onları insanlara geçirmesi söz konusu olabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle lütfen hayvanlardan geçebilecek bir takım sağlıkla ilgili konulara özen gösterin. Özellikle evcil hayvanınız varsa onun işte aşısı, rutinleri özellikle tamamlamaya çalışın ve fiziksel olarak da yine sağlıkla ilgili olduğu için tabii ki kendi sağlığımızı asla ihmal etmememiz gerekiyor. Yani bu ay, yeni ayın ana teması özellikle bu arkadaşlar. Detaylarını da anlatacağım şimdi. Sağlığımıza dikkat ettikten sonra ne yapıyoruz? Burada çalışma hayatı da öne çıkacak. Çalışanlar, emek sektörü yani emek veren insanlar, bunlar sağlıkçılar da olacaktır muhakkak. Sağlık sektörü de burada çok önemli. Sağlık sektöründe görev yapan herkesle ilgili tabii ki. Bir takım tabii salgınlar, salgın sağlık sorunları olabilir. O yüzden sağlığımıza çok dikkat edelim, beslenmemize dikkat edelim, yediklerimize, içtiklerimize, özellikle suya lütfen, içtiğimiz sulara da daha bir özenli yaklaşalım ki bu süreci daha sağlıklı atlatalım. Atlatabiliriz. Ama şunu da söyleyelim, burada güçlü bir açı var diyorum. Tedavi süreçlerinin hızlanması, sağlık sorunu yaşayan arkadaşlar daha hızlı çözümler bulabilirsiniz. Veya ihmal edilen mesela bir takım sağlık sorunları burada gündemimize gelecektir. Muhakkak tedavilerimizi yaptırmak durumundayız. Böbrekler, dolaşım sistemi, bağırsaklarımız çok hassas olacaktır bu dönemde. Bunlarla ilgili de yine, çünkü burada bakın 21 derecede Başak Burcu'nda bir yeni ay, Merkür yönetiyor ve Merkür de Başak Burcu'nda ve Merkür şu an S durumda. Yani tam ne retro ne düze dönmüş. Düze dönmek üzere hızlandı. Bu bir gerçek, bu bir rahatlıktır. Ancak tam olarak düze dönmediği için de bize bazı güçlükler çıkartabilir. Özellikle bu saymış olduğumuz konularda. Gelelim ikinci önemli konuya. Bakın, yeni ay para evinde şu anda doğuyor ve bu parayla ilgili Merkür de birinci eve düşmüş ve yükselen de bir 26 derecede bir aslan var. Bu ne demek? Şimdi parasal konular da burada öne çıkacaktır. Yani dolandırılmalar, kandırılmalar. O yüzden maddi konularda, özellikle sosyal mecralarda diyelim, dikkatli olun lütfen. Bankalar, işte diğer mesela dijital mecralar, efendim yaptığınız işler, ortaklıklar olabilir. Bazı engel ve kısıtlamalarla karşılaşabiliriz. O yüzden paranıza, pulunuza lütfen özellikle dikkat edin. Diyelim ki bir iş anlaşması yaptınız, yapmak üzeresiniz veya şu an bir aktif duruma geçiyorsunuz. O yüzden tam yeni ayın devamındaki iki günü, ya o mesela diyelim ki Cuma'yı, Perşembe, Cuma, Cumartesi'yi kullanmayın. Ben her zaman danışanlarım için de geçen haftaki yaptığımız danışmanlıklarda genellikle pazartesiyi kullanın demiştim. Bu arada cumartesi de aslında kullanılabilir ama pazartesi biraz daha Merkür hızlanacağı için hani bir girişim yapmak, başlangıç yapmak için sadece tabii ki pazartesi değil. Allah'ın bir sürü güzel günü var. Çok da güzel enerjiler de olacak. Ama dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle iş planlarında lütfen bunlara dikkat edin, not alın. Şimdi şu anda baktığım yeni ay haritasında mesela Jüpiter'le Uranüs tam böyle tepe noktasına yerleşmiş. Ve 21 derecede bu tabii beklenmeyeni bekle deriz biz her zaman. Bir de bu yeni ay olduğu için sürprizlere çok açık. Toprak üçgeni oluşuyor. Bu toprak üçgeni de şöyle arkadaşlar. Uranüs, Plüto, yeni ay arasında bir toprak üçgeni var. Bu yine toprak. Tabii ki toprakla ilgili konular. Ve zenginlikle de alakalıdır. Parayla da ilgilidir aynı zamanda. Kalıcı işlere adım atmak, kalıcı işlerde çözüm bulma, çok detaylara takılma olabilir. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken aslında bu süreçte biraz fazla detaylara takılabiliriz. Hatta detaylarda boğulabiliriz. Bunlarla ilgili süreçler ya da böyle farkındalık anları mutlaka olacaktır haritamızda. Bu Jüpiter'le Uranüs işte burada bazı şeyleri büyütebilir, abartabiliriz. Mesela ilişkilerinizde diyelim ki gereğinden fazla çok bir şeyleri didik didik yapmak, birinin başının etini yemek böyle, hep aynı konu üzerinde böyle temcit pilavı gibi koyup koyup kaldırmak gibi durumlara da girmeyin. Bu sorun çıkarabilir.
Biraz kabul etmek, olanı evet böyle, işte böyle bir durum var ya da böyle bir kişi var, evet ben bunu böyle kabul ediyorum deyip ona göre seçim yapmak, ona göre tercih yapmak çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü burada ortaklıklar, evliliklerle ilgili özellikle bir vurgu var. Çünkü arkadaşlar Satürn şu anda, yani yeni ay haritasında 7. evde. Satürn burada bir takım kolaylıklar getirebilirken, yani kalıcı çözümler getirirken bunları zorlayarak yapacaktır. Unutmayın ki Satürn de balıkta, Neptün de balıkta ama yeni Neptün şu anda başka bir derecede ve başka bir eve düşüyor. 25 derecelerde daha çok Neptün de karşıtlık yapıyor zaten, yani Satürn'ün dışında. Ama tabii burada Satürn'ün de önemli etkisi var çünkü aynı burçtalar. Yani Satürn de şu anda Neptün ve Jüpiter yönetiminde. Evet, Jüpiter başrolde arkadaşlar. Burada besimizi, bereketimizi, verimliliğimizi, Başak Burcu çünkü biliyorsunuz ki bir toprak burcu ve bu verimlilikle çok alakalıdır. Verim ve bereketlilik artacaktır ama hani Neptün var ya, bu Neptün ani, hızlı yağışlar, işte ekilen şeylerde bir takım zehirli, zararlı böcekler olabilir. Böyle ani bir tarımsal konuda suyla ilgili bir takım getirecek zararlar olabilir. Bu aşırı yağışları zaten gündemimizde zaten var biliyorsunuz. Aniden çok enteresan durumlar, doğa olayları yaşıyoruz ve bunlar bizim önümüzdeki sezonda tabii biraz besinlerde pahalılığa, ondan sonra işte sağlığımızı bozacak durumlara da yol açacak. Tekrar bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi gelelim diğer başlıklarımıza. Şu anda toprak elementinde olduğu için bu yeni ay iş değiştirecek arkadaşlar. Yeni bir işe geçmek veya iş arayışında olanlar varsa gerçekten de böyle hızlı, çözümsel, çok üretken, kendinize daha iyi böyle ifade edebileceğiniz bir yeni iş kaynağı ya da yeni bir iş modeli hayatımıza getirebilir. Çünkü bu gerçekten sorumluluklarla çok alakalı. İşimizi, görevlerimizi yerine getirebilmek için. Ama burada umutsuzluk, kaygı, depresif konular, yani depresif bir durum içinde de olabilirsiniz. Yani bu işle ilgili kaygın var, bekliyorsun. Sonuçlar memnun etmiyorsun. Görüşmelerin belki iyi geçmeyecek ya da geçmedi diyelim ki. Burada bu depresif durumdan çıkmalısınız. Çünkü Başak Burcu'ndaki ay zaten genellikle bu tür durumlarda duygu halleriniz daha karamsar yapacaktır. Hani aynı şekilde Güneş de orada olduğu için.
Sakın kesinlikle katiyen karamsarlığa düşmeyin. Olaylara sorunlu değil de çözüm odaklı lütfen yaklaşın. Her şey çözülebilir. Çünkü diyorum ya, Plüto'dan güçlü bir destek var ve Jüpiter ve Uranüs'ten yeni bir duruma karşı hazırlıklı ol diyor bize. Bu yenilik de belki de başka bir sektörde, başka bir alanda. Bu iş değil sadece, diyelim ki özel ilişkilerimizde, hayatımızdaki diğer alanlarda da gündeme gelecektir. Şimdi Aslan yükseliyor dedik. Orada bir Lilith var yine 25 derecede. Venüs düşmüş tam 12. eve. Burada biraz arka plan enerjilerde çalışacak yine. Birçok zamanda olduğu gibi arka plandaki mesela gizli konular, bir takım deşifre olayları olacaktır. Sağlıkla, sağlık sektöründeki kadın çalışanlarla ilgili olabilir. Bu arada sağlıkçılarımıza da çok dikkat çekmek istiyorum. Sağlık sektöründe çalışan tüm emekçi arkadaşlarımız, işte doktor arkadaşlarımız, işte hemşireler, yani aklınıza her gelen isimde kendilerine lütfen daha dikkat etsinler. Bilhassa bu yeni ay sürecindeki kadınlar burada daha da ön planda. Biliyorsunuz bu sektörde de beklenmedik böyle bazı gelişmeler oluyor. İşte kavgalar olabiliyor, bazı saldırılar olabiliyor. Bunlara da dikkat edelim. Yani burada da bu sektörün çalışanları da biraz zafiyetli bir alan gibi gözüküyor. Yani biraz zafiyet var bu alanda. Burada da önemli bir durum açıkçası. Şimdi diğer yandan Deneb olayı söyledik. Önemli dedik. Ben onu tekrar da hatırlatmak istiyorum aslında. Bakın, pişmanlık ve umutsuzluk diyor. Pişmanlık hayatımızın her alanında her zaman olabilir. Keşkelere değil de hayatımızda iyi kilere biraz odaklanırsak eğer değiştiremeyeceğimiz hiçbir şey yok aslında. Keşke demek bize hiçbir şey kazandırmaz ama iyi ki muhakkak her şeyde bir iyi ki olmalı ki zaten iyi kidir de. O yüzden bunu unutmayın, motivasyonunuzu yüksek tutmaya çalışın değerli dostlarım. Evet, burç bazında ise ne olabilir? Hani nasıl durumlar olabilir? Bunları aslında ben haftalık burç yorumlarından 11 Eylül haftası burç yorumlarında tek tek anlattım. Lütfen oradan izleyin ama şu anda yine bir kısa üstlerinden geçeceğim. Koçlar için mesela özellikle iş hayatlarıyla sağlıkları çok ön planda olacaktır bu yeni ayda. Burada detayları lütfen dediğim gibi tek tek kanalımda şu anda yayındalar. Yaklaşık 4-5 gün önce yayınladım. Oradan izleyin. O yüzden koç burçları işte Venüs desteğiniz oluyor. Yine karamsarlık bu alanda olabilir. İş anlamında kendini şanssız vesaire hissediyor olabilirsin. Sağlığına biraz daha özen göstermelisin. Özellikle koçlar 6. evinize denk geldiği için. O sektörde çalışan biri de olabilirsiniz. Ya da evcil hayvanı olan bazı koçlardan biri olabilirsiniz. Bu gibi konular gündeminizde olacak. Doğum haritanız tabii Önemli burada. Hani ben sadece genel konuları söylüyorum. Boğalar, yükselen burcu boğa olanlar. Tabii burada biraz daha rahat bir süreç boğalar için. Belki özel hayatı, çocukları olanlar için çocukları, belki ilişki yaşayan ya da bir ilişki yaşamak üzere olanlarınız vardır. Finansal konularda özellikle şanslısınız, kendinizi gösterebilirsiniz, öne çıkarabilirsiniz. Gerçekten parlayabilirsiniz. Sevgili boğalar, Jüpiter burcunuzda, Uranüs burcunuzda hayatınızda bir şeyleri böyle yeni bir yere oturtabilirsiniz. Yani eski eski eskide kalsın, orada dursun. Yine aynı eski olsun ama artık ona yeni bir bakış açısıyla bakmanız gerekiyor. İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, tabii burada yeni oluşumlar ikizler için daha önemli olacaktır. Aile içi, ev, ebeveynler mesela daha fazla gündeminde olabilir. Yeni bir gelişme olabilir burada. Yine sağlıkla ilgili olabilir. Sizin için de aynı şeyi söyleyeceğim. Lütfen biraz, çünkü Merkür'den kare de alıyorsunuz. Yine yeni ay sizi kareliyor. Tabii orada bir derece varsa falan etki alıyorsunuz. Yani her burç etki alacak diye bir şey yok. Belki de etki bile almayacaksınız ama daha çok aile, ev, yeni yerleşim yerleri gibi durumlar gündeminizde olacak. Yengeçler, yükselen burcu yengeç olan dostlar ise biraz daha soft etkiler alıyorsunuz. Burada ticari konular başta olmak üzere eğitimle ilgili görevler, sorumluluklar, belki yeni bir eğitim alıyorsunuz. Genç bir yengeç olabilirsiniz ya da hiç eğitimi de yaşı yok tabii ki. Ticaretle, seyahatlerle, kardeşlerinizle, sevdiğiniz insanlar, yakın çevrenizde olan ilgiler artacaktır. Evet, aslanlar ve yükselen burcu aslan olan dostlar, sizin için tabii ki en önemli şey bu süreçte para olacak. Hani gelir gider dengeniz. Orada bazı yeni adımlar atıyorsunuz, yeni girişimler yapıyorsunuz. Özellikle aslanlara söylüyorum, lütfen doğum haritalarınıza baktırınız. Maddi konularda önemli gelişmeler sizi bekliyor gerçekten. Önemli derken Venüs burcunuzda, aynı zamanda para evinizde bir yeni ay etkisi alacaksınız. Gerçekten önemli olabilir. Kariyer ve statü anlamında da bir yenilik, bir gelişme sizi bekliyor olacak. Evet, Başaklar. Tabii ki özellikle bugün, bu hafta doğum günü olan Başaklar için daha da önemli. Sadece bu haftayı değil, yani 10 günü değil, yılı etkileyen bir süreç bu. Bir yeni ay. Burada sizin hayatınızda önemli gelişmeler, yenilikler, yeni dinamikler, yeni kararlar, yeni adımlar, medeni durumla, iş hayatıyla, yaşadıkları yerle ilgili bir sürü Başak bir yenilik yaşayacak, yeni şeylere adım atacaklar. Aslında Başaklar olarak sizlere de tavsiyem doğum haritanıza bir bakın. Derece olarak 21 derece ve yakınlarında etki alıyor musunuz? Yükselen de olacak tabii ki bunun içinde veya güneş ya da özel bir noktanız var mı?
Özellikle de bu 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 Eylül tarihlerinde doğmuş bir başaksanız etki çok alıyorsunuz. Teraziler. Terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar. Tabi biraz terazileri psikolojik olarak zorlayabilir bu yeni ay. Neden? Şimdi bir Başak Burcu'nda biliyorsunuz bir yani Merkür Retrosu bitmek üzere. Venüs Retrosu yaşadılar. Biraz durgunluk var. Bir merak var. Hala bir süreci bekliyorlar sanki. Bir şeylerin olgunlaşmasını bekliyorlar. Arka planda merak ettikleri birçok konu var. Ortaya çıkarmak istedikleri, akıllarında soru işaretleri olan teraziler var. Bunları çözmek için, bunları ortaya çıkarmak için bir süreç olabilir. Yine iş, sağlık ön planda olacaktır. Yani böyle bir süreç yaşıyorsunuz ki sevgili teraziler, gerçekten de birçok belirsizlik var şu an. Hala adını koyamadığınız durumlar var hayatınızda. Ve bu adını koyamadığınız durumlarda aslında Ekim'den sonra daha çok şekillenecek. Daha çok doğum gününüze yakın süreçler daha belirleyici olacak. Ama bu yeni ayda birçok şeyi aniden gündeme getirecek. Çok önemli haberler alacaksınız. Evet, akrepler, yükselen burcu akrep olan dostlar. Şimdi akreplerin sosyal ilişkileri, sosyal çevreleri, bugüne kadar sürdürdükleri ilişkileri belki oraya yenilikler katacaklar. Sadece ilişkileri değil, mesela sosyal ilişkileri değil, özel ilişkileri de buraya katıyoruz. Parayı katıyoruz. Çocukları olanlar için çocuklarını katabiliriz. Sevgilisi olanlar için sevgilerini katabiliriz. Bir de hobileri, ilgi duyduğunuz işler, konular gündeminizde olabilir. Ve böyle yeni iş anlaşmaları, yeni görüşmeler, böyle arkadaşlarınızla ya da belki de yeni tanıştığınız insanlar da olabilir. Böyle bir uzun vadeli bazı planlar, bir takım görüşmeler yapılabilir. Aslında bu sizin için faydalı bir yeni ay olacak. Akrepler için önünde iş hayatı ile ilgili yeni bir sayfa açabilir açıkçası onlar. Yaylara geldiğimizde tabii yaylar için da yine değişken grup burç olduğunuz için önemli. Tam olarak yayların, yay ve yükselen burcu yayların hayatlarının tepe noktasında kariyer evleri, hayatının aslında her alanını ilgilendiren bir geçiş yaşıyorlar. Burada iş değişikliği, terfi, işten ayrılma, yeni bir işe geçme, yeni bir iş anlaşması, yeni bir firmayla anlaşma, bir ortaklık söz konusu olabilir. Bunun için evlilik bile katabiliriz ama daha çok aileyi de bağlayan, yaşadıkları yeri de bağlayan çok önemli bir yeni ay. Hızlı gelişmeler sizi bekliyor. Ani kararlar almayın lütfen. Yine dediğim gibi Merkür'ün tam olarak düze çıkmasını, yani önümüzdeki hafta başını bekleyin derim.
Oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, evet yine güzel, kendini geliştireceği, pozitif düşünebileceği, bunu lütfen yapın. Kendine yeni vizyonlar katacak, kendine yeni alışkanlıklar kazandıracak bir süreç. Bu yeni ay sizi çok güçlü ve olumlu destekliyor sevgili oğlaklar. Lütfen karamsar olmayın. Finansal konular artık yavaş yavaş böyle gündeminizden çıkmaya başlayacak. Biraz gezebilir, seyahat edebilirsiniz. Psikolojik olarak size iyi gelecek. Eğitim, öğrenim, yurt dışı, pasaportla ilgili işlemler olabilir. Belki vize işlemleri olabilir ve dediğim gibi belki eğitimine daha yüksek şeyde devam etmek isteyen bir oğlak da olabilirsiniz. O yüzden oğlaklar için gerçekten statü ve kariyerle ilgili de yine bağlantılı, akademik kariyerle de ilgili önemli gelişmeler olabilir. Geldik kovalara. Kova ve yükselen burcu kovalar. Yani şimdi kovaların hem ilişkileri gündemlerinde, diğer yandan bir takım krizlerle uğraştılar. Çocukların, aile içi konuların, bankalar, işte borçlar, krediler daha önceden alınmış vesaire, böyle bir hep böyle bir yorgunluk içindeydiniz. Hep bir şeyleri tamamlamaya ve hep onun üstünü tamamla, oradan çek, böyle yap, şunu yap gibi durumlar yaşadınız. Yaşıyorsunuz da hala. Şimdi bu yeni ay bunlara bir çözüm getirebilir. Birdenbire yeni bir fırsat, yeni bir destek alabilirsiniz. Bir yapılandırma söz konusu olabilir veya bir yatırım olabilir, bir ortaklı iş kurma veya o ortaklı işten ayrılma gibi bazı gelişmeler de olabilir hayatınızda. Bu anlamda paranıza da lütfen dikkat edin ve bu bütün burçlar için geçerli lütfen. Aldığınıza, verdiğinize, atacağınız imzalara, hesabınıza geçecek paraya veya hesaplarınıza çok çok dikkat edin. Geldik balıklara. Balıklara ilişkileri gündemlerinde, ilişkileri, evlilikleri, ortaklıkları, burada yeni hedefler koyacaklar kendilerine. Balık burçları. Aynı zamanda sağlıktan belki bir takım yenilikler olabilir. Hayatına bir güç, bir motivasyon katabilirsiniz. İşe başlayabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bir sevdiğiniz biriyle bir ortak proje olabilir. Bu eşiniz de olabilir bu arada evli olanlar için. Ya da ani bir ilişki başlayabilir. Sürpriz bir gelişme olabilir. Hiç aklınızda olmayan bir gelişmenin içinde de bulabilir sevgili balıklar kendilerini. Evet arkadaşlar, ben burada kısa kısa geçmeye çalıştım. Çünkü neredeyse 15 gündür birçok videomda ben hem yeni aydan aslında bahsettim, burçlardan bahsettim, tek tek de yayınladım. Bu arada lütfen oradan izleyin. Çok da fazla izlenmemiş. Herhalde hala insanlar işte tatil bitti modunda falan ya da işte okullar başladı. İşte biraz kafalar karışık. Başak Burcu'nda da bir güneş var. Bu yeni ay da biraz bizi vesveseye, evhama düşürecek. Bu vesvese ve evham Başak Burcu'nun zaten temel dinamikleri arasındadır. O yüzden hiçbir şeyin çözümsüz olmadığını, yani her şeyin bir çözümü olduğunu aklınıza yazın. Yani bu yeni ayın temel motivasyonu bu sevgili dostlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Deniz Altın. Yayının sonunda kendimi tanıtayım yeni gelen arkadaşlarım için. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için de beğeni yapmayı lütfen izlediğinizde bir şeyler yazmayı da ihmal etmeyin. Sevgili dostlar, yine görüşmek üzere diyorum. Güzel bir yeni ay olsun. Güzel sürprizler getirsin. Bu arada Uranüs olduğu için yeniliklere mutlaka hazır olun ve açık olun ve kabul edin. Güzel şeyler gelsin. Mutlulukla, esenlikle kalın efendim. Hoşça kalın.